Evli çiftlerden arkadaşlar iki evli çift olduğu için bakın iki evli çiftten bir tane seçmek demek aslında dört kişiden o iki kişiyi seçmek demek evli olanları. Bölü tüm durumlarda arkadaşlar altının ikilisi. İşte olay bu. iki, altının ikilisi zaten on beş. Cevap B şıkkı. Deneysel olasılıkta bakacağız şimdi. iki kaç kere gelmiş arkadaşlar? üç kere. Tamam. Toplamda altı, üç daha dokuz, dört daha on üç, iki daha on beş. üç bölü on beş olasılıkla bu deneysel olasılıkta arkadaşlar iki gelmiş. O yüzden cevabımız bir bölü beş D şıkkı. Şimdi burada bir, iki, üç, dokuz ve sekiz yani kullanabileceği beş rakam var aslında. üç tane de şu semboller var. Dolayısıyla beş rakamdan üçünü seçer. üç sembolden de birini seçer. Artık bunlarla dört faktöriyel şeklinde bir şifre oluşturur arkadaşlar. otuz çarpı dört yani altı çarpı beş çarpı dört faktöriyel, altı faktöriyel yapar A şıkkı. üç noktanın üçgen olma olasılığı. Şimdi burada altının üçlüsü tüm durumlar. Hangi durumlarda üçgen oluşmaz? Bakın bir, iki, üç, dört. Bu dört noktadan üç tanesini seçerseniz doğrusal olacağı için örnek bu üç nokta üçgen oluşturmaz. O zaman altının üçlüsü eksi dördün üçlüsü deriz. altının üçlüsü yirmi, dördün üçlüsü dört, aşağıya da yirmi. on altı bölü yirmi arkadaşlar. dörde böldüm, dört bölü beş oldu. E şıkkı. Bunu sayma yoluyla yapacağım size bakın arkadaşlar. Şimdi ilk olarak bu sol tarafa gitmiş olsun, tamam mı? Sol tarafa gittiğinde artık ikinci adımda hangi hakları var? bir buraya, iki buraya, üç buraya, dört buraya. Doğru mu? dört hakkı elde ettik. Artı. Şimdi sileyim hemen bunu. İkinci adıma geçelim. Diyelim direkt buraya geldi. bir. O zaman buradan artık bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi yere gidebiliyor bakın. yedi tane durum var. Son duruma geldim. Son durumda da arkadaşlar diyelim buraya geldi. O zaman buradan bir, iki, üç ve dört yere gidebilir. Toplam on beş tane durum oldu. Bu on beş durumdan arkadaşlar kaç tanesi doğrusal? bir, iki ve üç tanesi doğrusal. üç bölü on beş cevap bir bölü beş. B şıkkı. Sarı büyük kısma sol taraftakinde bir komşusu olacakmış kırmızıya boyanan. Sağdakinde de iki kırmızıya boyanan komşu olacak. Örnek bir görüntü göstereyim size bakın. Ortak bir tane kırmızıya böyle boyanırlar. Bu ekstradan böyle boyanır. Böylece soldakine bir tane, sağdakine iki tane denk gelir. Ya da öyle bir durum olur ki şöyle arkadaşlar. Burada buna bir tane, Bir tane böyle, buna da bir tane böyle. Ortak kenarları olmaz. O zaman bu durumu değerlendirelim. Şimdi buna göre e, bir tane e, soldakine göre düşünürsek arkadaşlar, ortak olanlardan bir tanesi olsun. Ortaklardan bir tanesini boyadım. Bu iki tanesinden bir tanesini. Artık şu sağdakine bir, iki, üç, dört, beş, beşin bir tanesi kadar kaldı. Artı ikinci durumda arkadaşlar ortaklara hiç boyamayız. Ortaklara hiç boyamayacağımız için artık buradan seçemem. bir, iki, üç, dörtten bir tanesini çarpı bir, iki, üç, dört, iki, üç daha beş. beş taneden de iki tane seçerim buna. Böylece on çarpı dört kırk artı on, elli tane durum olur B şıkkı. Şimdi arkadaşlar altı kişiden beş kişi buraya nasıl oturur? altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki diye oturur. Sonra buraya Cansu'yu oturtursak eğer, Cansu hariç geri kalan beş kişi beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki diye oturur. Aynı zamanda ikinci durumda yine aynısını beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki diye Ali'nin oturduğu durum yaparız. Tüm durumlarda altı, beş, dört, üç, iki yapar. beş, dört, üç, ikiler sadeleşir. beş, dört, üç, ikiler sadeleşir. bir bölü altıdan iki tane var. bir bölü üç cevabımız B şıkkı.
Asal sayı olacak, bir de iki ardışık sayının kareleri toplamı olacak. Çok fazla alternatif yok. O yüzden bakın yazalım. birin karesi ikinin karesi beş. Sonra ikinin karesi artı üçün karesi on üç. üçün karesi artı dört, dördün karesi on altı, dokuz daha yirmi beş olmadı. on altı artı e, diğeri yirmi beş, kırk bir. Evet oldu. yirmi beş artı otuz altı altmış bir tamam. E, otuz altı artı kırk dokuz seksen beş. seksen beş de asal değil. Zaten kırk dokuz ve altmış dört toplarsak üç basamaklı oluyor. Onu geçtik. yüzden büyük oluyor. Dolayısıyla burada kaç tane sağlayan değerimiz oldu? beş, on üç, kırk bir ve altmış dört. dört tane. Bunların kaçı iki basamaklı? Bu, bu ve bu arkadaşlar. üç bölü dört D şıkkı.
Bu soruda şöyle bir sıkıntı yaşamış olabilirsiniz. yüz tane sayı var. E yüz tane sayıyı nasıl deneyeceğiz hocam? Hayır. Aslında burada durum şöyle. Hangi sayıyı seçerseniz seçin beş ile bölümünden kalan önemli. Yani burada bir sayısını seçmekle on bir sayısını seçmek arasında hiçbir fark yok. Ya da doksan bir sayısını seçmek arasında hiçbir fark yok arkadaşlar. O yüzden buna dikkat kesilmek gerekiyor. bir, on bir, seksen bir, otuz bir, kırk bir, elli bir, altmış bir bunların hepsi aynı sayı gibi. Çünkü siz f altmış bir diyorsunuz. Bunun beş ile bölümünden kalan bir olduğu için cevap üç çıkıyor. Ya da iki seçmekle yedi seçmek arasında hiç fark yok. Çünkü ikinin de yedinin de beş ile bölümünden kalan iki. Bu yüzden ikisinde de arkadaşlar F iki gördüğünüz gibi dört, iki daha altı geliyor. Ya da gidip yetmiş iki seçseniz de yine yedi ile bölümünden, beş ile bölümünden kalan iki olduğu için arkadaşlar yine burası altı geliyor. O zaman benim aslında seçeceğim kaç sayı var biliyor musunuz? beş ile bölümünden kalan sıfır, bir, iki, üç ve dört. Aslında biz arkadaşlar sadece beş sayı seçiyoruz gibi düşünmeniz gerekiyor. Böylece bu beş sayıdan f x eşittir g x olan hangi durum olur? bir. Tek tek bunları denerim. F sıfır kaçmış bakalım? sıfır artı ikiden iki. F bir şöyle üstüne yazayım hatta. F sıfır iki. F bir arkadaşlar üç. F iki altı. F üç on bir. F dört on sekiz. Sonra bir de G'ye bakalım. G sıfır bir. G bir üç. Bakın gördüğünüz gibi demek ki bir sayısı için F bir eşittir G bir geliyor. İkinci durum. Gelelim şimdi altı. altı taneden arkadaşlar altıya baktığımız zaman altı tane diyorum. altı çarpı iki on üç. Sonra baktığımız zaman on bir, diğeri üç verdiğim zaman yedi geldi. on sekizde diğerine dört verdiğim zaman dokuz geldi. Gördüğünüz gibi beş tane sayı seçtik arkadaşlar. Bu beş sayıdan bir tanesinde F A eşittir G A oldu. Cevabımız bu yüzden B şıkkıydı. Evet, yani eleyici bir soru olabilir. Gördüğün an bak çözümü bu kadar basit ama göremesen tek tek yüz sayımı deneyeceğim dersin. İki kız bir erkek olabilir arkadaşlar. Bir kız iki erkek olabilir. O zaman bir bölü iki olasılıkla iki kız bir erkek olabilir. Bunun için de kızlardan iki tanesinin sarışın olması lazım. İki kız sarışın, ikisinin ikilisini seçebiliriz. Ee, istenen durum tüm durumlar nedir? üç bölü üçün ikilisi. Çarpı erkeklerden üç sarışından bir tanesini seçebiliriz. Tüm durum beşin birlisi. Artı bir bölü iki olasılıkla bir kız iki erkek seçmiş olabiliriz. Kızların da sarışın olma olasılığı iki bölü üç zaten. Bir kızın sarışın olma olasılığı iki bölü üç, direkt ikinin birlisi üçün birlisi çünkü. Erkeklerden de üçün ikilisi bölü beşin ikilisi diyeceğiz. Buna göre bir bölü iki, e, burası bakın bir bölü üç, üç bölü beş artı bir bölü iki, iki bölü üç çarpı üç bölü on arkadaşlar. Buna göre o zaman üçler gitti bir bölü on. Burada da yine üçler ve ikiler gitti bir bölü on. Toplamda iki bölü on, bir bölü beş oldu D şıkkı.
Potaya isabet ettirdiğine göre potanın herhangi bir yerine gelme olasılığı, gelme durumu bir nokta sekiz çarpı birdir. Bu tüm durum. İstenen yer bu mavi bölge. Yani sıfır nokta altı çarpı sıfır nokta dört. O zaman bunları genişletelim. altı çarpı dört diyelim. Buna da on sekiz çarpı on diyelim. Böylece bir bölü üç çarpı iki bölü beşten iki bölü on beş B şıkkı olur.